Bayanlar önden diyorum. <laughs> Sinem Hanım'la başlıyorum. Ee, Sinem Kızrak kimdir ilk sorumuz?
Atlas Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı'nda İstanbul Bölge Müdürü olarak çalışıyorum. yirmi senedir aynı kurum içerisindeyim. İstanbul Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölümü mezunuyum.
Teşekkür ederiz. Ee, peki size geçelim Rahmi Bey. Rahmi Mesut Yılmaz kimdir?
Evet, ben de endüstri, lisansım endüstri mühendisliği, master'ım işletme, doktora sonra tekrar endüstri mühendisliği. Bu arada yedi sekiz yıl üniversitede son sınıf mühendislik öğrencilere ders verdim. Çeşitli vakıf üniversitelerinde. Son olarak da Yıldız Teknik'te işin o kısmını bıraktım. Bu benim tabii kariyerimdeki hobi tarafı daha çok. Proje yönetimi, çok kriterli karar verme ve üretim yönetimi derslerini verdim. Asıl işim e, dün üniversite üçüncü sınıftan beri, doksan dokuzdan beri Atlas Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı e, da yurtdışı eğitim danışmanıyım. Asıl işim o. Geldiğimiz nokta itibariyle işte yurtdışı eğitim danışmanlığında işte dört farklı markamız var. Edcom var, Orbis var, Atlas var. Daha böyle özelleştirilmiş hizmet üreten Studylon var. İşte Türkiye'de ve yurt dışında ofislerimiz var. Türk öğrencileri veya işte yurt dışındaki öğrencileri yine kendi ülkelerindeki e, okullara eğitim amaçlı seyahatlerinde yardımcı oluyoruz. İşte bu se- e, nereden başlıyor? İşte hangi seçenekler var, nerelere gidebilirler, nasıl gidebilirler, başvuru süreçleri, vizeler, konaklamalar, uçak biletleri, havaalanı karşılamaları. Tabii bununla ilgili olarak bir turizm şirketimiz de var, Deltur. Kendimiz yapıyoruz uçak biletlerini vesaire. İşte yurt dışı eğitim fuarları firmamız var, Akare, Türkiye ve civar ülkelerde yurt dışı eğitim fuarları organize ediyor. Ben bu firmaların yönetici ortağıyım ve hani ama merkezde ne var derseniz yurt dışı eğitim danışmanlığında yirmi ikinci yılım.
Teşekkürler cevabınız için. İsterseniz ikinci soruya geçelim. İkinci sorumuz Sinem Hanım'a. Ee, bize kısaca Atlas ile ilgili biraz bilgi verebilir misiniz? Gerçi Rahmi Mesut Bey e, biraz verdi ama gene de sorumuzu soralım. <laughs>
Evet, biraz rolümü çaldı Mesut Bey.
Evet.
<laughs> Evet.
<laughs> Tabii ki memnuniyetle. Atlas bin dokuz yüz doksandan beri yurt dışına öğrenci gönderiyor. on sekiz şubesi var Türkiye'de ve yurt dışında. E, Yurt dışı eğitim e, sektörünün Türkiye'deki en e, eski firmalarından, en büyük firmalarından bir tanesi. Yurt dışında beş yüzden fazla e, üniversitenin, eğitim kurumunun resmi temsilcisi.
E, bu çerçevede de öğrencilere ücretsiz danışmanlık hizmeti veriyor. Az önce Mesut Bey'in de belirttiği gibi e, öğrencilerin bu yurt dışı eğitimlerini planlama ve gerçekleştirme yolculuğu sırasında bütün süreçleri esasında birlikte e, yürütüyoruz. Yani okul başvuruları, işte konaklama işlemleri, vize işlemleri, seyahat işlemleri, sonuç olarak yurt dışındaki eğitimleri sürecinde de e, beraber oluyoruz. Atlas biraz daha İngilizce konuşulan ülkeler ağırlıklı çalışıyor. Yani e, işte İngiltere, Amerika, Kanada, Avustralya, İrlanda e, bizim öncelikli olarak e, öğrenci gönderdiğimiz ülkeler. Bir de bizim e, grup şirketlerimiz var e, işte farklı alanlarda, farklı öğrenci profilleri üzerinde ya da farklı ülkelerde özelleşmiş. İşte Orbis örneğin e, biraz daha Almanya ve Avrupa e, ağırlıklı çalışıyor. İşte Etcom biraz daha İngiltere ve akademik eğitim üzerinde hizmet veriyor. Böyle farklı markalarla, farklı öğrenci profilleri ve ülkelere de ayrıştırdığımız bir grubumuz var.
Teşekkür ederiz Sinem Hanım. Şimdi herkesin kafasında, tüm öğrencilerin kafasında çok fazla takılan bir soruyla Rahmi Bey'le devam edelim. Yurt dışı dil okuluna gitmek mi yoksa Work and Travel'la bir yerde çalışmak mı dil eğitiminde daha faydalı olur sizce?
Şimdi dil açısından soruyorsak dil eğitimine gitmek yabancı dil geliştirmek açısından uzak ara çok daha faydalı. Ve okulda İngilizcenizi geliştirmek üzere harcıyorsunuz. Work and Travel programında amaç öğrencinin aslında İngilizce geliştirmesi değil. O bir kültürel değişim programı, bir yaşam deneyimi programı. Ve Work and Travel'la gittiğinizde asıl faydalar bunlar. Yani çok yoğun bir çalışma temposuna giriyorsunuz. O sizin için bir deneyim. İşte Amerika'da bulunuyorsunuz, yabancı bir ülkede. Bu da başlı başına bir deneyim. Ama İngilizce ile ilgili faydanın az olmasının iki sebebi var Work and Travel'da. Hatta üç sebebi var. Birincisi, bir okula gitmiyorsunuz ama bunun dışında genellikle Work and Travel e, işlerinde gruplar halinde gider e, öğrenciler. Yani Türk öğrenci grubu, İspanyol öğrenci grubu, Rus öğrenci grubu, Çin öğrenci grubu e, işlere böyle gruplar halinde yerleştirirler. Ve siz kendi ülkenizden gitmiş, belki buradaki arkadaşlarınızla beraber kalıyor olursunuz. Dolayısıyla sosyal hayatınız hep Türkçe devam eder orada. İkincisi, şöyle bir yanılgıya düşmemek lazım. Yani ben iş yerinde çalışırken sürekli pratik yaparım gibi bir fırsat da olmuyor. Çünkü hani bir Luna Park'ta oyuncağın başında işte e, bilet alıyorsanız orada çok sınırlı bir e, görüşmeniz var. Ya da restoranda, mutfakta çalışıyorsanız ya da e, otelde katlarda çalışıyorsunuz. Öyle dil eğitimindeki gibi sosyalleşeyim, pratik yapayım'a zaman ayıramıyorsunuz. E, dolayısıyla bu konunun cevabı aslında şu. Amacınız İngilizcenizi geliştirmekse ve buna bir bütçe de ayırabiliyorsanız kesinlikle öncelikli olarak e, dil okulunu tercih etmelisiniz. Ama o bütçeler işte bizim için yüksek, e, masrafları da karşılayalım diyorsanız ve hani o yaşam deneyimini de kıymetli buluyorsanız, ki bence çok kıymetli, o zaman Work and Travel. Dolayısıyla e, İngilizce geliştirmek açısından e, kıyaslanamayacak kadar verim farkı var ikisi arasında.
Teşekkürler cevabınız için. Ee, şimdi isterseniz dördüncü soruya geçelim. Ee, dördüncü sorumuz Sinem Hanım'a. Ee, eğitim danışmanlığı yapan bir şirkette çalışan biri olarak özellikle kariyerini yurt dışında devam ettirmek isteyen öğrenci ve yeni mezunlar için verebileceğiniz kariyer tavsiyeleri nelerdir?
Evet, yurt dışında eğer kariyer planlıyorsak e, bu sürece e, yurt dışında eğitimle başlamak e, en kolay ve konforlu yöntem. E, Çünkü eğer e, ülkemiz dışında hiç eğitim ya da çalışma deneyimimiz yok ise ya da yaşam deneyimimiz yoksa e, kendi alanımızda ya da alanımız dışında yurt dışında iş bulma ihtimalimiz ve potansiyelimiz biraz daha düşük. Dolayısıyla yurt dışına ilk yolculuğu böyle bir eğitim basamağıyla atabiliriz, eğitimle başlayabiliriz. Örneklendirecek olursak, örneğin Kanada'da iki yıllık bir sertifika programı çalışır isek, hani maliyetleri de ekonomik olarak tutacak şekilde tabii ki master eğitimi de alabiliriz. E, sonrasında üç yıl eğitim sonrası çalışma iznimiz var. Yani dolayısıyla böyle bir göçmenlik başvurusu yapmadan önce o ülkede beş yıllık bir eğitim ve yaşam deneyimi kazanma, hem o ülkedeki sosyal hayata, kültüre hem de iş hayatına uyum sağlama anlamında genişçe bir zamanımız var. Bunun sonrasında göçmenlik zaten çok kolay Kanada'da. Yine kolay olduğu başka ülkelerde var. E, puana dayalı göçmenlik sistemi e, olmayıp e, iş bulma üzerinden e, yine o ülkede e, sürekli oturum alabileceğimiz e, işte Avrupa ülkeleri de var. E, fakat e, eğitim, yani bir ülkeye gidip e, e, işte bir e, oryantasyon süreci geçirmek e, ve o ülkedeki e, hayata, e, hem iş hayatına hem sosyal hayata uyum sağlamak e, anlamında e, en doğru başlangıç bence.
Ee, çok teşekkür ederim Sinem Hanım. Şimdi ortak ikinize bir soru soracağım. Y B K sizin için nasıl geçti diye soracağım. İstediğimiz sırayla başlayabiliriz.
Evet, baş, baş.
Buyurun Sinem Hanım.
<laughs> Ee, çok teşekkür ederiz. Yani bence çok e, profesyonel bir organizasyondu, güzel bir organizasyondu. E, İşletme e, Mühendisliği Kulübü'nden birçok arkadaşla tanışma, tanıma fırsatı da e, fırsatımız da oldu. E, biz gerçekten çok memnunuz bu dört günlük organizasyonun içinde olmaktan. Vaka çalışması da yaptık. Kariyer e, alanında standımız da vardı. E, dolayısıyla birçok öğrenciyle e, etkileşime girdiğimizi düşünüyorum. E, bir de e, bugün bir e, yine konuşmamız vardı Mesut Bey'le birlikte.
E, dolayısıyla e, bizim açımızdan çok verimli geçti. E, zannediyorum öğrenciler açısından da böyle e, dolu dolu bir dört gün oldu. Tebrik ediyorum. Emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz gerçekten. Ee, oturum da çok keyifliydi. Sohbet de çok keyifliydi. Çok teşekkürler değerli vaktinizi ayırdığınız için. Rahmi Mesut Bey, siz cevaplayacak mısınız? Yönetim Kongresi yoksa...
Sine, e, <laughs> Sinem Hanım söyledi tabii. Benim deneyimim daha çok e, organizasyon sırasında değil de öncesinde B E S de bizim grup şirketlerimizden biri olduğu için e, bu altyapıyı biz sağlamış olduk size.
Hı.
Oradaki görüşmelerin bir kısmına katıldım ben. Bir, bir buçuk iki ay önce başladı. E, arkadaşlar çok profesyonel ve iş hayatına hani organizasyon yetenekleriyle hazırlar. E, çok etkileyiciydi. E, zaten sonuçta çok çok iyi oldu. E, tebrik ediyorum ben. Başarınızın devamını diliyorum inşallah. E, aynen bu şekilde üniversite sonrasında da kariyeriniz e, etkin devam eder.
Teşekkürler kıymetli cevaplarınız için.
Siz ikinize de.
Ee, değerli zamanınızı ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Ee, umarım tekrar bu sefer offline bir şekilde görüşme fırsatımız olur.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
<laughs> Çok çok keyifli bir sohbetti.
Peki görüş.
Teşekkürler. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.